Merhaba arkadaşlar, Sultan İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size sıralı bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Modelimin yapım aşamasına geçmeden önce arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini aktif ederseniz paylaşacağım videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için arkadaşlar videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Modelin yapımına geçiyorum arkadaşlar. Şöyle yanındaki zürafaya batıyorum. Ve bir zürafa yaptım. Daha sonra yaptığım zürafaya geri dönüyorum. Şimdi buraya iki tane pırpır yapıyorum. Şöyle iki pırpır yaptım. Şu yaptım ikinci pırpıra batıp şöyle bir düğüm attım. Düğüm attığım yere yine aynı pırpıra iki tane pırpır yapıyorum. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. Yine şu yaptığım ikinci pırpıra batıyorum. Daha sonra buna da batıp iki tane pırpır yapıyorum. Şöyle bir, şöyle ikinci pırpırı yaptım. Daha sonra şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle 5. pırpıra batıp aşağı iniyorum. Bu şekilde. Tekrar yanındaki pırpıra batıyorum ve bir zürafa oluşturuyorum. Oluşturduğum zürafaya geri dönüp buraya iki tane pırpır yapıyorum. 1 ve 2. İkinci pırpıra batıp tepesine düğüm atarak şöyle yukarı çıkmaya başlıyorum. Aynı yere tekrar batıp iki tane pırpır oluşturuyorum. Şöyle bir, Ve 2. İkincisine batıyorum. İpim de az kaldı. Şimdi buraya da 2 tane pırpır yapıyorum. Şöyle 1 ve 2. Şimdi aşağı inmek için 1, 2, 3, 4, 5, 5. zürafaya batıp iniyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Ben şimdi modelin üst kısmına geçiyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, şu en alt pırpıra ipimi sabitliyorum. Şöyle ipimi sabitledim. Daha sonra buraya bir pırpır yapıyorum. Şöyle bir pırpır yaptım. Şimdi bunu çeviriyorum. Şöyle ipimi ayarlıyorum. Tam üstüne gelecek şekilde. Daha sonra çekiyorum. Şöyle. Tekrar çeviriyorum. Yine aynı yere batıyorum. Şöyle. Şöyle 3 sıra oldu. 4. sırayı da yapıyorum. Önce ayarlıyorum boyunu. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle 4 sırayı tamamladım. Şimdi bir üstteki pırpıra geçiyorum. Şöyle ikinci pırpıra ipimi sabitledim arkadaşlar. Buraya yine küçük bir pırpır yapıyorum. Şöyle minik bir pırpır yaptım. Daha sonra şöyle döndürüyorum. İkinci sırayı yapıyorum. Boyunu ayarlıyorum önce.
Şöyle tekrar çeviriyorum. Bu üçüncü sıra. Şöyle üçüncü sırayı da yaptım. Dördüncü sıra içinde şöyle döndürdüm. Bastırdım ve bu şekilde arkadaşlar. Modelimiz böyle olacak. Ben şimdi buradaki pırpırı da yapıyorum. Şöyle üçüncü pırpır için de ipimi sabitledim. Şimdi buraya da küçük bir pırpır yapıyorum. Daha sonra çevirip üstüne bir pırpır daha yapıyorum. Şöyle tekrar çeviriyorum. Üçüncü sıra için her bir Keloğlan modelimiz 4 sıra olacak arkadaşlar. Şöyle üçüncü sırayı da yaptım. Şimdi çevirip dördüncü ve son sırayı da yaparak tamamlıyorum. Modelimiz böyle olacak arkadaşlar. Şöyle ipimi de kesiyorum. Bu şekilde. Modelimiz böyle olacak arkadaşlar. Ben şimdi bunları da tamamlıyorum.